Herkese merhaba. Bu videoda bir hatanın çözümünü açıklayacağım. Rainbow Six Siege'de yaşanan bir hata. Eskiden ben de yaşamıştım. Oyunu açtığınızda böyle bir ekran çıkıyor. User Profile Loading Failed ve bütün operatörlerinizdeki bu attachment'lar kayboluyor, sıfırlanıyor ve her oyun açtığınızda tekrardan takmanız gerekiyor. Aynı şey işte ayarlarda da, işte özel bir ayarınız varsa çözünürlük falan her açtığınızda sıfırlanıyor. Bunun çözümü de şu şekilde. Öncelikle oyunun kapalı olması gerekiyor. Bu bilgisayardan C'ye giriyoruz. Program Files 86 ve buradan Ubisoft'u buluyoruz. Save Games. Sizin burada muhtemelen bir tane olacaktır. Bende iki tane var. Çünkü bir sebepten dolayı. Sizin burada bir tane olacak normal şartlarda. Buna giriyorsunuz. Bu iki dosya çok önemli. Bunları masa üstünüze bir yere kaydedin. Cut yapıyorum direkt buradan. Buraya yapıştırıyorum. Ya da direkt kopyalayıp buradakileri silebilirsiniz de. Bunu kapatıyorum. <clears throat> Ve şuradan Uplay'den Run as Administrator diyorum. Bu da önemli bir aşama. Şu ayarlardan şu iki tiki kaldırıyoruz. Şu Enable In-Game Overlay ve Enable Cloud Save Synchronization. Ondan sonra Games'e gelip direkt oyunumuzu açabiliriz. Yani böyle bir hata veriyor. Bunu direkt Launch Game diyoruz. Bu ekranı direkt geçiyoruz. Oyun açıldı. Buradan operatör kısmından herhangi bir operatöre bir değişiklik yapın. İşte şuradan mesela MP5'e işte holografik falan takın. İşte kompansatör falan. Herhangi bir operatör değişiklik yaptıktan sonra şuradan da kapat. Normal situations'lardan bir tane situation'ı tamamen yapıyoruz ki o sildiğimiz dosyanın içinde bir tane daha save dosyası oluşsun.
The terrorist.
Situation tamamladıktan sonra oyunu kapatıyoruz. Ve ayarlara tekrardan girip bu iki şeyi tekrardan enable ediyoruz ve restart Uplay diyoruz. Uplay'i restartladıktan sonra oyunu tekrar açıyoruz. Açılırken böyle bir şey soruyor. Bunu local save'e tıklıyoruz. Bu çok önemli. Buradan local save seçip continue diyoruz. Gördüğünüz gibi artık o bayağı başlangıçtaki kısa videoyu oynatmıyor ve operatörlerimizin şeyleri hani oldu ve ayarlar artık şey, yani sorunumuz kısacası çözüldü. Yani ben de bu işe yaramıştı. Tabi henüz bitmedi. Oyunu alta alıp o şunu da alta alalım. O dosyaya tekrardan giriyoruz. 86 buradan Ubisoft Save Games ve bu. Bu iki dosyayı buraya atıyoruz. Replace yapıyoruz. Artık sorunumuz çözüldü. İsterseniz oyunu bir daha kapatıp açabilirsiniz. Yani umarım işe yaramıştır sizde de. Ben de işe yaradı. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim eğer işe yaradıysa. İyi oyunlar.